Merhaba, ben Anna. Kontakt lens kullanmaya yeni mi başladınız? Ve emin değil misiniz? Size nasıl takıp çıkardığımı göstereyim. Bir elimle üst göz kapağımı tutuyorum ve diğer elimle lensi takarken orta parmağımla alt göz kapağımı aşağı çekiyorum. Sonra da alt göz kapağımı hafifçe yukarı doğru dürtüyorum ve gözümü kırpıyorum. Bir kez daha. Bir elle üst göz kapağını tut, diğer elinle alt göz kapağını aşağı çekerken lensi yerleştir. Bırak. Yavaşça gözünü kırp. Ve lenslerimi çıkarmak için alt göz kapağımı aşağı çekiyorum. Lensi hafifçe aşağı kaydırıyorum ve sıkıştırarak çıkarıyorum. Bir kez daha. Alt göz kapağını çek, lensi kaydır ve sıkıştır. Başlangıçta kolay olmayabilir ama alışacaksınız. Şimdi deneme sırası sizde.